Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için yine sizlerin istediği, yine sizlerden gelen bir isteği göz önüne alarak e, bir açılım yapacağım sizlerle birlikte. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişiyle bizim, yani ikimizin arasında bir üçüncü kişi var mı? Yani aramızda biri var mı? Eğer varsa da o kişi aramızdan çıkacak mı? Sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına yine niyetliyorum. Karıştırıyorum ve her zaman olduğu gibi kesiyorum. Evet. Haydi bakalım bakalım. Her zaman olduğu gibi yine ne yapıyoruz? Kartlarıma böyle bir rezone oluyorsunuz. Odaklanıyorsunuz. Bakalım bakalım aklımdaki kişiyle benim aramda biri var mı? Var ise çıkacak mı aramızdan sorusuna cevap arayacağız. Şimdi burada arkadaşlar aklınızdaki kişiyle kendinize, kendinizi niyetleyin. Ee, o kartlarıma rezone olurken e, kalbinizden ve gönlünüzden aklınızdaki kişiyi ve kendinizi geçirin. Ee, yine burada bana sorulan e, bir sorunun cevabı olarak vereyim. Her zaman dediğim gibi niyetiniz çok önemli. Partneriniz olabilir, olabilir, ex partneriniz olabilir, eşiniz, işte oğlunuz, kızınız, neyse hiç fark etmez. Yani önemli olan sizin burada niyet etmeniz. O niyet ettiğiniz kişiyle aranızda e, arkadaşınız olabilir, başka biri olabilir. Yani öyle bir şey hissediyorsanız, belki de düşünüyorsunuz, bilemem ya da biliyorsunuz. Artık bunları böyle bir gözünüzden geçirin, kalbinizden geçirin ve niyetleyin. Bu arada arkadaşlar bir şey belirtmek istiyorum. Lütfen beni mümkünse Instagram'da takip edin. Çünkü e, biliyorsunuz Instagram'da farklı şeyler paylaşıyorum. Burada farklı şeyler, tabii ki e, YouTube kanalımda farklı şeyler paylaşıyorum. Yani burada olanlar Instagram'da yok, Instagram'da olanlar burada yok gibi. E, günlük e, mesajlarımız var. Melek kartlarımdan mesajlar veriyorum. E, canlı yayınlar yapıyorum, paylaşımlar yapıyorum. O yüzden dolayı da lütfen e, Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimi de takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet.
Arkadaşlar sanırım odaklandık, rezone olduk. Bakalım bakalım aklımdaki kişiyle aramızda biri var mı? Varsa eğer o kişi aradan çıkacak mı? Sorusuna cevap arayacağız. Melek kartlarımla her zaman olduğu gibi bütün hayrına olması dileğimle kartlarımı çekmeye başlıyorum. Evet, zaten kendiliğinden geldi gördüğünüz gibi. Ee, şimdi arkadaşlar bakalım bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ee, bu arada e, kartlarımı çekerken e, yine bugün bir danışanımla özellikle bu konuda e, konuştuk. Bir e, sorusu vardı, merak ettiği bir şey. Onun nazarında sizleri de bilgilendirmek istiyorum kartlarımı çekerken. Şimdi e, diğer kanallarda e, tarot kartlarını e, ters ve yüz olayı e, konusu geçti. Hani abla sen e, kartları çevirmiyorsun, yani nasıl geliyorsa öyle açıyorsun demişti bana. Şöyle kaldıralım. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şöyle bir tekrar odaklanalım. Evet, bütün hayrına olması dileğimle kartlarımı açmaya başlıyorum. Bakın ilk kart mesela ters geldi. Evet, devam ediyorum arkadaşlar bu muhabbete, onu bir bitireyim. Ee, bende bazı kartların ters gelmesi düz gelmesinden daha hayırlı, yani olumlu. Bu yüzden dolayı da benim kartlarımda ben düzeltmiyorum arkadaşlar. Yani şimdi bu kart mesela atıyorum şurada ilk baştaki, şöyle göstereyim size. Bakın kötü enerji kartı ve normalde de biz buna ben buna sistemim gereği çalışma kartı diyorum, artık hepiniz biliyorsunuz. Ve ters geldi. Ters gelmesi demek bir şeylerin bitmesi demek. Bakın ters gelmesi demek bir şeylerin bitmesi demek. Yani benim için ve sizler için olumlu bir cevap. Şimdi ben bunu ters gelmiş bir şeyi düz çeviremem arkadaşlar. Yani bu benim tarzım, bu benim tavrım. Diğer kanallarda, diğer yerlerde e, herkesin e, işine saygı duyuyorum. Onların e, tarzı öyledir, tavrı öyledir. Eğer e, ters ya da düz olayı olmasa idi. Şimdi bu işe meraklı e, biliyorum bir sürü izleyen var. E şimdi sizi alıyorsunuz o tarot destelerinin içinden bir sürü böyle kitapçıklar çıkıyor, bir şeyler çıkıyor falan okuyorsunuzdur illaki. E o zaman orada bu kartın tersi böyle, düzü böyle diye niye anlam koymuşlar, değil mi? Yani mesela hani oradan örnek ya da alın ya da pay biçin arkadaşlar. Yani Ben e, dediğim gibi ben hiçbir kartı çevirmiyorum. Neyse gelen enerji, gelen mesaj neyse ben düpedüz size onları okuyorum arkadaşlar. O yüzden e, bu konuda da eğer merak eden varsa e, benden cevabını almıştır diye düşünüyorum. Yani bu benim tarzım, tavrım. E, kartlar ters geldi diye düz çevrilip yorum yapılmaz. Yani ben yapmam. O, bu, bu benim bana göre değil. Yıllardır da böyle oldu. Böyle de e, devam ederim. Benim bildiğim budur arkadaşlar. Şimdi evet, gelelim gelelim en önemli konuya. Sorumuz neydi? Aramızda üçüncü bir kişi var mı? Var ise aradan çıkacak mı? Evet arkadaşlar, var. Yani hiç bunu kıvırmaya, dolandırmaya gerek yok. En baştan söyleyeyim. Var ki bakın şimdi eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hep dediğim gibi kolektif bir açılım, bütüne bir açılım. Yani ben burada bir dişil enerji gösteriyorum size ağlayan ama hani bu eğer izleyen bir eril enerjisi eril de olabilir. Ee, şimdi gözyaşı dökülmüş, üzül, üzüntüler yaşanmış. Ee, ya siz bunu hissetmişsiniz ya yakalamışsınız ya, ya da farkındasınız. Şimdi ilişki anlamında da olabilir ya da e, bu kişi evladınız da olabilir, işte ne bileyim e, başka birisi de olabilir. Niyetlediğiniz kişi her kimse olabilir yani. Şimdi e, bunu biliyorsunuz zaten siz ve o kadar üzüntüler yaşamışsınız ki hatta ve hatta bakın kötü enerjilere de maruz kalınmış burada. Ama sizin ilişkinizde bu e, üçüncü kişi, yani o araya giren kişi e, belki e, kötü enerjiler işte e, yapmaya çalışmış ya da yaptırmış gibi bir şeyler de olmuş, söz konusu olmuş. Ha, iyi haber ne dedik? Ters geldiği için e, etkisini gösterememiş ya da eğer e, bir süre böyle bir ilişkinize bir sıkıntı ya da bir sarsıntı ya da bir sallantı yaşadıysanız onların da sonuna geldiğinizi söyleyebilirim burada net bir şekilde. Şimdi arkadaşlar aslında siz emin olmaya da çalışmışsınız. Yani acaba hani zaman zaman e, tamam belki yakaladınız, e, belki de e, farkına vardınız ama hani insan hali tabii, insan olarak belki içinizde şüphelerden de kaynaklı mı acaba deyip, çünkü bakın ikna olmaya çalıştığınızı görüyorum burada. Hani daha çok araştırma, daha çok öğrenme, daha çok peşine düşme gibi durumlar yaşamışsınız kendi adınıza.
Enteresan olan şu ki aklınızdaki kişi aslında sizin hayatınızdan da gitmenizi istemeyen bir insan. Yani sizin de hayatınızda olmasını istiyor ama ve lakin burada bakın o üçüncü kişinin, evet aranızda biri var ve aranızda olan o kişinin de size karşı hırs ve kıskançlık yaptığını da görüyorum. Yani o aradaki üçüncü kişi sizi bilen biri arkadaşlar. Yani of, benim kedilerim niye hep böyle videoları çekerken e, aşka geliyorsunuz siz, anlamıyorum yani. Tam da bu saati buluyorlar, bu kadar olur. Evet, ay <clears throat> pardon. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani bu üçüncü kişi maalesef bu aranızda olan kişi, aklınızdaki kişiyle sizin aranızda olan kişi sizi gayet de net biliyor. Ve inanılmaz derecede size de hırs ve kıskançlık da besliyor. Yani sizi kıskanıyor. Çünkü bakın burada çok önemli bir e, detay vereceğim. Çok önemli bir alt çizgi çekmek istiyorum. Çünkü aranızdaki kişi sizinle aklınızdaki kişinin arasında gerçekten bakın hastalıklı ve takıntılı bir ilişki, hep söylediğim yani güçlü bir bağdır bu aynı zamanda. Aranızda gerçekten güçlü bir bağ olduğunun ve birbirinize karşı takıntılı derecede bir sevgi, bir e, muhabbet beslediğinizde biliyor, biliyor arkadaşlar ve bunu bildiği için de kıskançlık da yapıyor. Ve bu yüzden dolayı da size karşı hırsı da var o üçüncü kişinin. Bu derece yani. Şimdi e, siz zaten bu konuyla ilgili çok münakaşalar da yaşamışsınız. Ama aklınızdaki kişiyle, ama belki eğer siz de o üçüncü kişiyi biliyorsanız, yüzleşmek zorunda kaldıysanız ya da bir şekilde muhatap olmak zorunda kaldıysanız bu kişiyle de o münakaşayı yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, evet dediğim gibi çok üzüntüler yaşanmış, gözyaşı dökülmüş. Hatta zaman zaman belki siz pişmanlık bile yaşamışsınız. Şimdi burada size düşen bir kere tedbirli davranmak. Tedbirli davranın arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiyi ayıplamayın, kınamayın, üzerine gitmeyin. Şimdi akıl, mantık ve şuur üçgeninde yaklaşırsanız bu üçüncü kişiye, bakın hem aklınızdaki kişiye hem de üçüncü kişiye. Ee, zor durumda kaldığınız ya da zorluk yaşadığınız bir şeylerden çok çabuk sıyrılacaksınız. Ve bakın anlaşma yoluna gidin. Ha kimle? Aklınızdaki kişiyle tabii, yani o üçüncü kişiyle değil.
Aklınızdaki kişiyle anlaşma yoluna gidin. O zor durumda kaldığınız, o zorluk yaşadığınız, hani o üçüncü kişiyle bağlantılı, burada sizin yapmanız gereken aslında aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani şu an için sizin için önemli olan aklınızdaki kişi. Ve bakın mücadele etmişsiniz, savaş vermişsiniz. Bakın mücadele ve savaş kartımız. Diyor ki mücadele etti, savaş verdi. Üstelik bu beşli bir zamandan beri. İşte beş yıl içi, beş ay içi, beşinci ay, her neyse artık siz zamanlarımı biliyorsunuz. Sonuç itibariyle bir beş var. Ve yine ters geldi. Ters gelmesi demek ne demek? Yani sizin o mücadeleniz, sizin o savaşınız zaferle taçlanacak arkadaşlar. Bakın bitiyor. Yani o mücadeleyi verdiniz ama o mücadeleye değecek diyor. Hani biraz daha belki mücadele etmeniz gerekiyor ama en azından zafer sizin olacak. Bakın çok üzüntüler yaşamışsınız. Şizofren kartım çıktı. Bir de takıntılısınız. O kadar çok takıntı yapmışsınız ki bu aranızdaki üçüncü kişiye. Zaten psikolojiniz yerle yeksan olmuş. Yani şizofrene bağlamışsınız. Psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. E bir de takıntılı bir karaktersiniz eğer ki. He bir de üstüne üstlük ne olmuş? Fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri de yaşamışsınız. Bakın hani üçlü bir zaman önce öğrenmişsiniz üstelik bunu da bakın bak e, burada üç diyor. Yani üç gün, üç hafta, üç ay öncesi ya da üçüncü ay ya da üçlü bir tarihte bu üçüncü kişinin varlığından haberdar olmuşsunuz ya da bu üçüncü kişi üçlü bir zaman dilimi içerisinde girmiş sizin hayatınıza. Ve e, bu yüzden dolayı da dediğim gibi sağlık problemleri yaşamışsınız. Ve Allah'ın izniyle inşallah üçlü bir zaman içerisinde bu konuyla ilgili yaşadığınız sağlık, yani fiziksel ya da psikolojik sorunlarınızın da sona ereceğini söyleyebilirim. Ayrıca bakın şimdi burada aile bağı, akraba bağı ya da can bağı da geldi. Şimdi bakın burada o üçüncü kişi illaki o aklınızdaki kişiye bir partner olarak değil de aile bağından, akraba bağından ya da can bağından, mesela arkadaşı da olabilir. Çok samimi bir arkadaşıdır. Mesela hiçbir şekilde siz ne yaparsanız yapın onu bırakmıyordur. Ya da ne bileyim akrabasından birisidir ya da işte annesidir, babasıdır, belki de size annesinizdir, sizin evladınızdır da araya giren <laughs> üçüncü kişi gelindir mesela yani. Hani hep dediğim gibi burada olay neydi? Niyet, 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 niyet ettiğiniz kişi. Çünkü burada aile bağı, akraba bağı ya da can bağı olan bir üçüncü kişinin varlığından da burada söz ediliyor. Şimdi bu kişiyle bağlantılı siz zaten çok görüş ayrılığı yaşamışsınız. Asla aynı fikirde olmadığınız, Asla ortak bir noktada ya da ortak bir paydada buluşamadığınızı söylüyor bana burada melek kartlarım. Şimdi burada size düşen, yine bakın yani size düşen diyorum çünkü şu an mesajı siz alıyorsunuz. Yani şu enerjiyi siz alıyorsunuz. Bu yüzden ne oluyor? Siz size düşeni yapın. Ha, hep diyorum yani siz size ait olan kısmı alın burada diye. Siz size ait olan kısmı alın. Size düşen, sizin yapmanız gereken ya da yapmanız gerektiğini düşündüğünüz kısmı alın. Bakın yakınlaşın. Yakınlaşın. Hani e, bir de bir strateji vardır. Neydi? E, en akıllıca taktik düşmanına yakın olmak, değil mi? Hani tabii bu biraz amiyane tabir oldu ama affınıza sığınarak tabii ki hani düşman demeyelim. Kimse kimseye düşman olmasın burada ama eğer ki siz böyle düşünüyorsanız da zaten ne olacak? Yakın olacaksınız. Hani düşmanınıza yakın. Yani bu e, şey aile bağıyla, akraba bağıyla ilgili kısımda konuşuyorum yalnız. Bakın ilişkiler anlamında tabii ki böyle bir şey söz konusu dahi olamaz normal olarak. Ee, ve arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Eğer ki bakın e, aklınızdaki kişiyle birlikteliğiniz eğer ki ciddi bir boyuta gidecek bir birliktelikken son anda bir aksilik ya da son anda bir ayrılık yaşadı iseniz bu üçüncü kişilerden kaynaklı gerçekten aslında çok dua ettiğinizi, çok bir şeyleri dilediğinizi, istediğinizi, hatta yalvardığınızı bile gördüm burada. Bir de gerçekten bu işten anlayan ya da bu tarz konulara muhatap olmuş ya da böyle olayları yaşamış birilerinden ya da sizin bilir kişi gördüğünüz kişilerden yardım ve destek almaya çalıştığınızı da burada gördüm. E, bu e, yine e, kartlarımdan gelen mesaja göre bir süre bakın üçüncü kişiyle bağlantılı, hani aranızda o üçüncü kişi var dedik ya, e, aklınızdaki kişiyle biraz aranıza bir sürelik bir dinlenme mesafesi koyun. Yani biraz kafanızı dinleyin, yapmak istediklerinizi ya da ne yapmanız gerektiğini, yani kendinize bir strateji belirleyin. Ee, böyle bir düşünün ama aklınızdaki kişiyi kaybetmek istemiyorsanız yine aklınızdaki kişinin e, bir şekilde e, ikna olup yani o üçüncü kişiden sonra tekrar yine sizin hayatınızda kalmasını istiyorsanız az önce dediğim gibi arkadaşlar acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenizi kontrol ederek akıl, şuur ve mantık üçgeninde doğru zamanda doğru adımlar atarsanız inanın kazanan siz olursunuz, zafer sizin. Ve bakın zaten sonuç kartım en büyük arzunuz mutluluk. Artık erilse e, Erilse dişil enerjiyle, dişilse eril enerjiyle en büyük arzusu mutluluk ve o mutluluğu yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve bunu da onlu bir zaman içerisinde Allah'ın izniyle görüyorum. Yani velhasılı kelam, evet bir üçüncü kişi var ama ve lakin o aranızdaki o üçüncü kişi, bakın zaten e, haset, kıskanç, fesat bir insan olarak gösteriliyor. En sonunda kendi başını yiyecek inşallah ve bakın gördüğünüz gibi onlu bir zaman içerisinde zaten o aklınızdaki kişiyle aranızdan bir şekilde Allah'ın izniyle yok olup gidecek ve onlu bir zamanda da size düşen o mutluluğun keyfini çıkarmak olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım e, bu soruyu bana çok soran danışanlarım olmuştu. E, onların da e, gönlünü yapmışımdır ya da bu tarzda e, sıkıntısı olan danışanlarımın, izleyenlerimin ve arkadaşlarımın e, kafasındaki sorulara bir cevap vermişimdir. Evet arkadaşlar, hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz benim açılımlarım bütüne kolektif bir açılım. Benden özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan direkt bana ulaşabilirsiniz. Ee, yalnız aramazsanız çok sevinirim. Özellikle seanslarım çok bölünüyor. Çok rica ediyorum. Ee, hep dediğim gibi bakın benim asistanım yok. Ben direkt bir tek telefon üzerinden sizlerle e, diyaloğa geçiyorum. Bu yüzden dolayı WhatsApp'tan ulaşırsanız, yazarsanız bana beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi, hepinizi, hepinizi canı gönülden, o kocaman kocaman, o kocaman yüreklerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.